Bugün Tabai in the Yellow oynayacağız. Yani cinli bebek. Sarı. Ben buna genelde sarı bebek diyorum. Arkadaşlar bugün ama full bitirmeye çalışacağım. İnşallah başarırım. Başlamak için buraya bas diyor. Bastım. Arkadaşlar ama bekleyin. Yani birinci günü daha ilk gün. Ben bir iki gün yani oynadım diye şey yapıyordum da. Neyse. Oynamamışım demek ki. Arkadaşlar ama ben bunu bitirmiştim daha önce. Çünkü arkadaşlar acaba neler yapmam gerekiyor? Zorlanacağım yerler var mı diye merak ediyordum. O yüzden ben bunu daha önce bitirmiştim. Yani o yüzden mesela bak bazı yerler var. Ben bazı yerlerde 2-3 gün düşünüyordum ne yapmam gerekiyor falan diye. Ama onları oynayarak sizin sıkılmanızı önleyeceğim. Neyse. Oralara geldiğimizde şey yaparız. Arkadaşlar bunun daha devamı da gelecek. Mesela şey gibi, mesela ben buradaki yani biz bebeğe bakıcılık yapıyoruz ya, ben o bakıcıymışım gibi seslendireceğim mesela. Mesela ay reklam çıktı kapı. Mesela oh, bak mesela şunun gibi. Oh bugün de uyudu çok şükür. Mesela bunun gibi mesela öyle şey yapabileceğim. Yani yapabileceğim değil de yaparım yani. Eğer ama bunu yapmam için de sizin sevmeniz lazım yani. Sevmediğiniz sürece ben bunu yapmam. Neyse. Tablo değişti. Gördünüz mü? Arkada arkadaşlar matkap sesleri geliyor. O yüzden özür dilerim. Arkada tadilat var. O yüzden matkap sesleri geliyor bazen. Onun için kapı kendi kendine açıyor. Neyse ben biliyordum ki zaten bitirdim ben bu oyunu. Gel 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 gel. <laughs> Ya. Ben bunu basket yapacağım. Skor 1. Bak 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 şu tabloya bakın. Tabi bunun babası izliyor. Babası. Bir şeye doğru paylaşıyor. Kedi çünkü bakın burada kedi var. Bak. Ya bazen duvarlarda bug oluyor. Ben az önce böyle giderken duvarın rengi. Bak az önce yine oldu. Bak. La desen hayırdır. Kapıyı açıyor.
Mesela arkadaşlar şu tabloya bakayım. Neyse boşver. Şu anda video çekmiyor olsaydım o tabloya saatlerce bakabilirdim. Ama şu anda video çekiyorum. Sizin sıkılmanıza gönlüm el vermez. Arkadaşlar böyle ilk bölümler aynı. Ama sonraki bölümler yani böyle maceralı oluyor. Mesela dünyaların çarpışması falan gibi. Size şimdi arkadaşlar o dünyaların çarpışmasını göstereceğim. Bakın. Arkadan ses. Duydunuz değil mi? Tadilat var. Bakın burada çalışmalar yeri var ya. Çalışmalar yeri arkadaşlar şey dünyaların çarpışması. Ne tadilatmış Allah. Aa, ne izliyorsun sen bak? Tavşan izliyor. İzle hadi. Ya. Ay arkadaşlar. Ben bunu bitireli bayağı oldu arkadaşlar. O yüzden unutmuşum bir anda öyle kapandı. Yediğin anda sıçmak yok. Tamam mı? Ya. İyi ki yediğin anda sıçma dedim ha. De arkadaşlar bir şey ayarlıyorum. Neyse. Bak arkadaşlar siz de gördünüz. Renk değişti. Bak yine değişiyor. Doğru. Gülüyor biri. Ben nerelere gideceğini bildiğim için. Bakın arkadaşlar size de bunda bir tane spoiler vereyim. Eğer arkadaşlar bu oyunu oynuyorsanız ve bunun gibi acil durumdaki böyle acil durum emziği varsa bilin ki o çocuk coşacak. Bir yerde böyle coşacak çocuk yani. Çocuk bir şeylere dönüşecek. Bilin baba. Ondan sonra oynarken sizin de korkmanızı istemem. Kısır döngüye girdik. Anam. Koş. Az önce arkadaşlar birazcık konuşamadım ama. Kusura bakmayın.
Burada daha 10 saniye önce yok. 10 saniye değil yani. 2-3 dakika önce burada şey vardı. Kedi. Ya okumuyorum. Bak. Bak bak bak. Ne istiyorsun lan? Söyle. Ne istiyorsun? Beşe doğru peluşu koy. Bak burada tavşan şeyi olduğuna göre tavşan. Ben okumaya devam et diyor şimdi. İlla peluş mu istiyorsun sen, ne bu? Sen de oku. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu oyundan da korkuyorum biraz. Mesela oyunda bazen bug oluyor. Mesela bir anda öyle renkler değişiyor ya, korkuyorum. Kapıdaki kim? Size basıp kaçmayın lan. Ya git. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tüy yemek masasına koy. Tamam. Tamam sen duş ver. Bana ne, düştüysen düştün. Bu ne lan? Neyse ya. Arkadaşlar bu video saatlik sürebilir. Çünkü bu bayağı uzun bir video. Ben bunu sanırım perde perde, ben bunu önce perde perde çekerim bence. Ondan sonra şey yaparım, full çekerim. Dur ben size bir dakika dur. Bölüm seçimde arkadaşlar bakın koyun ya, ben tavşan yerine geldiğimde videoyu bitiririm. Şaka yapıyorum. Kanepede TV. Bebeği sakın işte, yukarı çık bebeği sakın işte yazıyor. Arkadaşlar şimdi siz nereden biliyorsunuz dediğinizi duyar gibiyim. Bakın yanda yazıyor. Sol üstte yazıyor. Peynirli bir tosta ne dersin? Demem bir şey. Bebeği buraya atarsam ne olur? Bebek pişer. Biz de kurtuluruz. Peynirli bir tost değil mi? Bilerek soğan turşulu, yok soğan değil lan. Bilerek turşulu bir tost yapacağım.
<laughs> Ya reklam gelmesi olmuyordu şimdi.
This is the oil well I currently own, but can you imagine?
Senin yakın oyun duraklatıldı. Tamam. Ben turşulu yapacağım Allah Allah. Bana ne peynirli tosttan. <laughs> Turşulu yaptım. Turşuyu da hiç sevmem. Bebeği besle sen canım. Biberon. Yuh ama yani birader yani ne yaptın? Kapatırsan sütümü helal etmem. Lanet olsun. Gördünüz mü, ekrana bir şey geldi. Az önce de geldi. Ekrana bir şey gelip gelip gidiyor. Neyse. Tövbe estağfurullah. Nasıl bir bebek? Ve az önce buradaydım. Ne ara buraya gelebildim? Buradan geri nasıl çıkacağım abi böyle? Böyle labirentleri hiç sevmiyorum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Çoğu şey bir normal yazılıyor ama az önce bebeği besle seni canavar yazısı full olarak şey oldu. Yani full büyük oldu. Altını değiştir, bebeğin altını değiştirme masasına götür. Şu gözlere bak ya. Lens takmış. Sen niye lens takıyorsun? Şebeke. Lensçi. Allahu Ekber. Bakın arkadaşlar ben size ne dedim? Eğer acil durum emziği varsa bilin ki o acil durum olacak. Bak. Acil durum olacak şimdi. Yukarıya çıkacağım olacak. Ulan buradaydım. Al. Korktum. Korktum bak. Dur lan. Bebeği ilk defa uyurken tutuyorum ha.
Geliyorum. Geliyorum sinircim. Ne var ne? Ne var? Ne var ha ne? Geliyorum beklesin. Sütüm haram olsun. Ve bebe Allah. Ha. Doğru peluşu koy. Kuzu. Masal kitabını bu heh. Lan oha, masal kitabında böyle bir şey mi olur ya? Bu arkadaşlar gittikçe oha! Bu gittikçe korkunçlaşıyor. Tahtı ne ara getirdi? Gel ve sen. La yuh diyelim mi artık? Arkadaşlar sadece bu birinci perde, daha uzunlar. İyi geceler. Fazla iyi geceler olmaz. Kötü geceler oldu ama. Neyse. Boş ver. Ah. Ben de bunu full çekeceğim ya. Kapat. Ha, perde 2. Şimdi asansörde başlıyoruz.
This is Crown Childcare, the gold standard
Ya bölüm seçiminden. Aha. Tavşana gelmişiz arkadaşlar. Tavşandan sonra kedi var. Kedi de zaten son.
in babysitting. You have one new client message.
Zaten arkadaşlar benim de en fazla zaman harcayan şey mesela bir şey bulamıyorum o.
Oh, hello, it's Casilda from apartment 10. Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat.
Mesela robot var. Robotu nasıl mesela çalıştıracağım?
<laughs> I'm off to a concert tonight.
Onu bulamıyorum. Tek sıkıntı o.
Could someone pop over and check in on my little prince?
Ama ben oyunu bir kere bitirdiğim için biliyorum.
I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks.
Daireye git. 10 değil mi? Bebek nerede? Ben nereden bilem? Odasındadır belki. Belki odasında. Ha, tahta burada ama bebek yok. Tavşan takip edeceğiz herhalde. Aa, bebek de iniyor. Merhaba. Kapattı. Şebek. Beyaz tavşanı takip et. Tamam. Yanında arkadaşlar görevler yazıyor zaten.
Arkadaşlar şimdi siz korkmayın diye ben size şimdiden söyleyeyim. Kovalama şu anda yok. Yani şu anda kovalamayacak. Ama kovalama daha sonra olacak. Ve tek sıkıntı var. Benim tuvaletim geldi ve ben de videoyu kapatamayacağım. Korkunç yerler geldiğinde ne yapacağım düşünmeyin. Piçkamanın çılgınlığı mı? Tavşan birader sen nasıl yürüyorsun? Bak kafası da yarılmış bu. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Tavşan sen mi yaptın? Oh. Ne kadar güçlü bir şeymişim ben de ya. Oha! Bir binada o kadar daire olabilir mi lan? 505. Bir binaya göre bence fazla. 500 falan. Bu bine de çıkar bence. Bak. Ben size arkadaşlar şimdi söyleyeyim, daha kovalama yok. Ama kovalama olacak. Yakında bak. Şu göze sinir. Ya abi VPN'ine başlar. Ya hadi be. Bak şu göze sinir oluyorum. Biz nereye gitsek bize bakıyor bu. Mesela buraya geçtim ya, dönüyor. Ben buna ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Ben bunu da bu mesela değil. Ve böyle dik olanları alıp böyle koyacağız. En son ben buna bir şarkı çalacağım. Ondan arkadaşlar ben buna şarkı çaldığımda burada buton çıkıyor. Butona basınca burası açılıyor. Orası açıldığında giriyoruz. Bir tane müzik şeyi alıyoruz. O da eğlenirken elindeki anahtarı alıyoruz. Yakında arkadaşlar bizi kovalayacak. Ben size şimdiden söyleyeyim dedim. Heyecanını kaçırıyorum biliyorum. Ama ben takipçilerimin öyle korkmasını istemem. Genelde şu anda edit yapıyor olmam lazım ama yapmıyorum. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Bebek uçtu. Bakın buton çıktı. Çömellim. Gün yüzü. Ben mesela bu filmin gerçek şeyi olsaydı mesela buradan vururdum, vururdum, kırardım. Mesela müzik diski orada. Orada zaten şey var. Kırmak gerekiyor. Çekici al kır.
Ya seni de kıracağım. İnat değilim. Şu anda geçebilirim ama kıracağım. Ya burada iyice yavaşlıyorum. Çünkü şu beni yavaşlatıyor bu. Ve aldım, hızlandık. Evet. Bunu aldım ya. Haydi bakalım. Ben bir de bu videodan sonra bak şu gazı vermesen ölüyorsun değil mi? Poppy Playtime'da da var. Bekle sen bir de verirsen onu bir. Ha, sen vermiyorsun değil mi? Bekle ben senden alırım. Bak mal şimdi vermiyor ya. Ne oldu? Hacı Bekir lokumu. Pardon. <laughs> Videoya gelmemiştir inşallah. Bayağı az kaldı arkadaşlar. Bakın. İnanın bana.
Son zamanlarda Vampir Köylü oyununa bayılıyorum.
Aşırı az kaldı bakın. Çok az. Şimdi birazdan kovalayacak. Pardon. Bak orada. Böyle yaptı ama kovalamıyor. Ne diye kovalamıyorum birader? Yemen ne güzel bitecekti. Aha buraya geldik. Gelelim fasulyenin kilitlendi. Bakın arkadaşlar burada şey yapıyoruz. Elektrik şeylerini takıyoruz. Sigortayı taktık. Buradan para alıyoruz. At. Para al. Para zaten eklenmiş. Tamam burada C2. C2 geldi. Heh. Bir tane daha at. C2. Sen daha gelir şimdi. Bunu alıyoruz. Bunu da alıp buraya takıyoruz. Şebeke geliyor, patlatıyor. Ve burada. Ben buna ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Bakın burada bir tane şey var. Şifrem ilki 43. Ben arkadaşlar şifreyi biliyorum. 43 43. Lan 43 43'tü. Ama 43 43'ten son.
Bakalım. Laga kaç harfli? 1, 2, 3, 4. 4. 4'ün yarısı 2. 4, 2. 4, 2. Hasbinallah ve vekil. Ben diğerini nereden bulacağım? Sen mi söyleyeceksin? Ama 43 43 Allah'ım. En son 43 43 oluyordu. Burada bir şey var acaba? 43 43. Al. Hasbinallah. Aha. 17. 17 yazıyor arkadaşlar, bakın. Ben yanlış hatırlamışım. 10 7. Gel sen gel. Neredesin lan? Gel sen. Arkadaşlar bunu yaptığında beni büyük haliyle kovalayacak. Yani bayağı korkutacak sizi de beni de ama yapacağım artık. Yoksa bölümü atlayamam. Gitti. Bakın gitti şimdilik yazıyor. Yani daha gitmedi. Yani geri gelecek. Keşke ölse. C2. Dur lan, benim C2'ye ihtiyacım yok ki. C2 yerinde benim maviye ihtiyacım var. Ya. Şimdi elektrik geldi. Ama çok büyük bir sıkıntı var. Bakın buradan da bakıyor bebek. Çok büyük bir sıkıntı var. Umarım şimdi de sıkıntı bayağı büyük. Ve etrafın rengi bile değişti. Bunu yapsam mı ki? Arkadaşlar neyse, ben şimdi buraya geldim. Burada arkadaşlar kapatıyorum videoyu. 24 dakika oldu çünkü. Yani bayağı uzadı. Allah. Şimdi arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Yarın devam edeceğim. Buraya kadar şimdilik geldik. Çünkü arkadaşlar şu anda mesela ben yorgunum, çişim var. Tuvalete gideceğim. Bir anda korku falan gelirse yani bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bay bay. Tadilat bitti galiba. Biraz ses gelmiyor. Neyse. Bay bay.